Merhaba, 22. hafta, 7-10 Ocak 2022 Spor Toto Bülteni'ndeki, Türkiye, Fransa, İspanya ve İtalya Ligi'nden 15 karşılaşmanın analizi ile yeniden karşınızdayız. Yorum ve beğenileriniz, yorumsuz yayınlarımızı geliştirmemize katkı sağlayacaktır. Abone olarak zamanında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. Bültendeki birinci karşılaşma saati Cuma 20, karşılaşma Trabzon ile Malatya arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Trabzon galibiyeti, Trabzon galibiyeti, Trabzon galibiyeti, Trabzon galibiyeti, Trabzon galibiyeti ile sonuçlandı. Trabzon bir sonraki maçını deplasmanda Sivas ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Başakşehir beraberliği, deplasmanda Altay galibiyeti, evinde Hatay galibiyeti, deplasmanda Antalya mağlubiyeti, evinde Adana Demir galibiyeti ile geçti. Malatya ise bir sonraki maçta evinde Göztepe karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Fenerbahçe mağlubiyeti, evinde Kayseri beraberliği, deplasmanda Rize mağlubiyeti, evinde Alanya mağlubiyeti, deplasmanda Konya beraberliği aldı. Trabzon evinde 6 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet. Malatya deplasmanda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 6 mağlubiyet, toplamda 4 galibiyet, 3 beraberlik, 12 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %68 Trabzon, %18 beraberlik, %13 Malatya galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %67 Trabzon, %22 beraberlik, %11 Malatya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,33 Trabzon, 3,70 beraberlik, 5,40 Malatya galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %62 Trabzon galibiyeti, %22 beraberlik, %15 Malatya galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Trabzon 1,7, Malatya 0,6 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Trabzon galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki ikinci karşılaşma saati Cumartesi 13.30, karşılaşma Gaziantep ile Karagümrük arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Karagümrük galibiyeti, Karagümrük galibiyeti, beraberlik ile sonuçlandı. Gaziantep bir sonraki maçını deplasmanda Beşiktaş ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Rize galibiyeti, evinde Alanya galibiyeti, deplasmanda Kayseri beraberliği, evinde Fenerbahçe galibiyeti, deplasmanda Göztepe mağlubiyeti ile geçti. Karagümrük ise bir sonraki maçta evinde Rize karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Alanya beraberliği, evinde Fenerbahçe beraberliği, deplasmanda Göztepe galibiyeti, evinde Konya mağlubiyeti, deplasmanda Giresun mağlubiyeti aldı.
Gaziantep evinde 7 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 8 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet, Karagümrük deplasmanda 4 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %37 Gaziantep, %26 beraberlik, %37 Karagümrük galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %58 Gaziantep, %21 beraberlik, %21 Karagümrük galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,95 Gaziantep, 3,00 beraberlik, 2,75 Karagümrük galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %42 Gaziantep galibiyeti, %28 beraberlik, %30 Karagümrük galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Gaziantep 1,5, Karagümrük 1,2 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Gaziantep galibiyeti ya da Karagümrük galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 3. karşılaşma saati Cumartesi 16, karşılaşma Alanya ile Başakşehir arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Alanya galibiyeti, beraberlik, Alanya galibiyeti, Başakşehir galibiyeti, beraberlik ile sonuçlandı. Alanya bir sonraki maçını deplasmanda Altay ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Karagümrük beraberliği, deplasmanda Gaziantep mağlubiyeti, evinde Adana Demir mağlubiyeti, deplasmanda Malatya galibiyeti, evinde Sivas mağlubiyeti ile geçti. Başakşehir ise bir sonraki maçta evinde Konya karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Trabzon beraberliği, evinde Giresun galibiyeti, deplasmanda Galatasaray beraberliği, evinde Kasımpaşa galibiyeti, deplasmanda Hatay galibiyeti aldı. Alanya evinde 4 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 8 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet, Başakşehir deplasmanda 3 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %37 Alanya, %18 beraberlik, %45 Başakşehir galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %44 Alanya, %22 beraberlik, %33 Başakşehir galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,47 Alanya, 2,90 beraberlik, 2,19 Başakşehir galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %34 Alanya galibiyeti, %29 beraberlik, %38 Başakşehir galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Alanya 1,4 Başakşehir 1,5 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Alanya galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki dördüncü karşılaşma saati Cumartesi 16, karşılaşma Kasımpaşa ile Hatay arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, Hatay galibiyeti, Hatay galibiyeti ile sonuçlandı. Kasımpaşa bir sonraki maçını deplasmanda Giresun ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Altay galibiyeti, deplasmanda Antalya beraberliği, evinde Sivas mağlubiyeti, deplasmanda Başakşehir mağlubiyeti, evinde Beşiktaş beraberliği ile geçti. Hatay ise bir sonraki maçta evinde Galatasaray karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Giresun galibiyeti, evinde Konya mağlubiyeti, deplasmanda Trabzon mağlubiyeti, deplasmanda Altay galibiyeti, evinde Başakşehir mağlubiyeti aldı. Kasımpaşa evinde 3 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 3 galibiyet, 6 beraberlik, 10 mağlubiyet, Hatay deplasmanda 5 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %26 Kasımpaşa %21 beraberlik, %53 Hatay galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %35 Kasımpaşa %20 beraberlik, %45 Hatay galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,09 Kasımpaşa 2,90 beraberlik, 2,60 Hatay galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %40 Kasımpaşa galibiyeti, %29 beraberlik, %32 Hatay galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Kasımpaşa 1,2, Hatay 1,3 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Hatay galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 5. karşılaşma saati Cumartesi 19, karşılaşma Galatasaray ile Giresun arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Galatasaray galibiyeti, Galatasaray galibiyeti, beraberlik, Galatasaray galibiyeti, Giresun galibiyeti ile sonuçlandı. Galatasaray bir sonraki maçını deplasmanda Hatay ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Antalya galibiyeti, deplasmanda Adana Demir mağlubiyeti, evinde Başakşehir beraberliği, deplasmanda Sivas mağlubiyeti, evinde Altay beraberliği ile geçti. Giresun ise bir sonraki maçta evinde Kasımpaşa karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Hatay mağlubiyeti, deplasmanda Başakşehir mağlubiyeti, evinde Altay galibiyeti, deplasmanda Adana Demir mağlubiyeti, evinde Karagümrük galibiyeti aldı. Galatasaray evinde 5 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet. Giresun deplasmanda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %42 Galatasaray %26 beraberlik, %32 Giresun galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %56 Galatasaray %22 beraberlik, %22 Giresun galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,44 Galatasaray 3,45 beraberlik, 4,60 Giresun galibiyeti olarak açıkladı.
Bu oranlar geometrik analizle, %58 Galatasaray galibiyeti, %24 beraberlik, %18 Giresun galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Galatasaray 1,2, Giresun 1,0 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Galatasaray galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 6. karşılaşma saati Pazar 13.30, karşılaşma Konya ile Sivas arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Konya galibiyeti, Sivas galibiyeti, Sivas galibiyeti, beraberlik, Sivas galibiyeti ile sonuçlandı. Konya bir sonraki maçını deplasmanda Başakşehir ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Beşiktaş galibiyeti, deplasmanda Hatay galibiyeti, evinde Antalya galibiyeti, deplasmanda Karagümrük galibiyeti, evinde Malatya beraberliği ile geçti. Sivas ise bir sonraki maçta evinde Trabzon karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Kayseri mağlubiyeti, evinde Rize beraberliği, deplasmanda Kasımpaşa galibiyeti, evinde Galatasaray galibiyeti, deplasmanda Alanya galibiyeti aldı. Konya evinde 7 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 11 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyet, Sivas deplasmanda 3 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 8 beraberlik, 5 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %42 Konya, %37 beraberlik, %21 Sivas galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %58 Konya, %26 beraberlik, %16 Sivas galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,11 Konya, 2,80 beraberlik, 2,65 Sivas galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %39 Konya galibiyeti, %30 beraberlik, %31 Sivas galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Konya 1,4, Sivas 1,0 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Sivas galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 7. karşılaşma saati Pazar 16, karşılaşma Göztepe ile Antalya arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik Göztepe galibiyeti, Antalya galibiyeti, beraberlik Göztepe galibiyeti ile sonuçlandı. Göztepe bir sonraki maçını deplasmanda Malatya ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Adana Demir beraberliği, deplasmanda Beşiktaş mağlubiyeti, evinde Karagümrük mağlubiyeti, deplasmanda Rize mağlubiyeti, evinde Gaziantep galibiyeti ile geçti. Antalya ise bir sonraki maçta evinde Fenerbahçe karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Galatasaray mağlubiyeti, evinde Kasımpaşa beraberliği, deplasmanda Konya mağlubiyeti, evinde Trabzon galibiyeti, deplasmanda Kayseri mağlubiyeti aldı.
Göztepe evinde 2 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet, toplamda 3 galibiyet, 6 beraberlik, 10 mağlubiyet, Antalya deplasmanda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %32 Göztepe, %26 beraberlik, %42 Antalya galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %42 Göztepe, %21 beraberlik, %37 Antalya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,90 Göztepe, 3,05 beraberlik, 2,85 Antalya galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %44 Göztepe galibiyeti, %27 beraberlik, %29 Antalya galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Göztepe 1,1, Antalya 1,1 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Göztepe galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 8. karşılaşma saati Pazar 16, karşılaşma Kayseri ile Altay arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla Altay galibiyeti, Kayseri galibiyeti, Kayseri galibiyeti, beraberlik, Kayseri galibiyeti ile sonuçlandı. Kayseri bir sonraki maçını deplasmanda Adana Demir ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Sivas galibiyeti, deplasmanda Malatya beraberliği, evinde Gaziantep beraberliği, deplasmanda Beşiktaş mağlubiyeti, evinde Antalya galibiyeti ile geçti. Altay ise bir sonraki maçta evinde Alanya karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Kasımpaşa mağlubiyeti, evinde Trabzon mağlubiyeti, deplasmanda Giresun mağlubiyeti, evinde Hatay mağlubiyeti, deplasmanda Galatasaray beraberliği aldı. Kayseri evinde 5 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyet, Altay deplasmanda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet, toplamda 5 galibiyet, 3 beraberlik, 11 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %45 Kayseri, %24 beraberlik, %32 Altay galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %58 Kayseri, %26 beraberlik, %16 Altay galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,97 Kayseri, 3,00 beraberlik, 2,70 Altay galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %42 Kayseri galibiyeti, %28 beraberlik, %31 Altay galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Kayseri 1,7, Altay 1,1 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Kayseri galibiyeti ya da Altay galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki 9. karşılaşma saati Pazar 19, karşılaşma Rize ile Beşiktaş arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Beşiktaş galibiyeti, Beşiktaş galibiyeti, Beşiktaş galibiyeti, Beşiktaş galibiyeti, Beşiktaş galibiyeti ile sonuçlandı. Rize bir sonraki maçını deplasmanda Karagümrük ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Gaziantep mağlubiyeti, deplasmanda Sivas beraberliği, evinde Malatya galibiyeti, evinde Göztepe galibiyeti, deplasmanda Fenerbahçe mağlubiyeti ile geçti. Beşiktaş ise bir sonraki maçta evinde Gaziantep karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Konya mağlubiyeti, evinde Göztepe galibiyeti, deplasmanda Fenerbahçe beraberliği, evinde Kayseri galibiyeti, deplasmanda Kasımpaşa beraberliği aldı. Rize evinde 5 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 5 galibiyet, 2 beraberlik, 12 mağlubiyet, Beşiktaş deplasmanda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 8 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %32 Rize %16 beraberlik, %53 Beşiktaş galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %53 Rize %21 beraberlik, %26 Beşiktaş galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,95 Rize 3,05 beraberlik, 1,84 Beşiktaş galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %28 Rize galibiyeti, %27 beraberlik, %45 Beşiktaş galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Rize 1,3, Beşiktaş 1,3 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Beşiktaş galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 10. karşılaşma saati Pazartesi 20, karşılaşma Fenerbahçe ile Adana Demir arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Fenerbahçe galibiyeti, Fenerbahçe galibiyeti, Fenerbahçe galibiyeti, Fenerbahçe galibiyeti, Fenerbahçe galibiyeti ile sonuçlandı. Fenerbahçe bir sonraki maçını deplasmanda Antalya ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Malatya galibiyeti, deplasmanda Karagümrük beraberliği, evinde Beşiktaş beraberliği, deplasmanda Gaziantep mağlubiyeti, evinde Rize galibiyeti ile geçti. Adana Demir ise bir sonraki maçta evinde Kayseri karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Göztepe beraberliği, evinde Galatasaray galibiyeti, deplasmanda Alanya galibiyeti, evinde Giresun galibiyeti, deplasmanda Trabzon mağlubiyeti aldı. Fenerbahçe evinde 5 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet, Adana Demir deplasmanda 3 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 8 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet performansa sahip.
Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %37 Fenerbahçe, %29 beraberlik, %34 Adana Demir galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %42 Fenerbahçe, %37 beraberlik, %21 Adana Demir galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,61 Fenerbahçe, 3,20 beraberlik, 3,65 Adana Demir galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %51 Fenerbahçe galibiyeti, %26 beraberlik, %23 Adana Demir galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Fenerbahçe 1,6, Adana Demir 1,3 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Fenerbahçe galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 11. karşılaşma saati Pazar 22.45, karşılaşma Lyon ile Paris Saint-Germain arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Paris Saint-Germain galibiyeti, Paris Saint-Germain galibiyeti, Lyon galibiyeti, beraberlik, Paris Saint-Germain galibiyeti ile sonuçlandı. Lyon bir sonraki maçını deplasmanda Truva ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Metz beraberliği, deplasmanda Lille beraberliği, deplasmanda Bordeaux beraberliği, evinde Reims mağlubiyeti, deplasmanda Montpellier galibiyeti ile geçti. Paris Saint-Germain ise bir sonraki maçta evinde Brest karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Lorient beraberliği, evinde Monaco galibiyeti, deplasmanda Lens beraberliği, evinde Nice beraberliği, deplasmanda Saint-Étienne galibiyeti aldı. Lyon evinde 4 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 7 beraberlik, 5 mağlubiyet. Paris Saint-Germain deplasmanda 6 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %19 Lyon, %30 beraberlik, %51 Paris Saint-Germain galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %26 Lyon, %37 beraberlik, %37 Paris Saint-Germain galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 3,00 Lyon, 3,45 beraberlik, 1,70 Paris Saint-Germain galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %28 Lyon galibiyeti, %24 beraberlik, %49 Paris Saint-Germain galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Lyon 1,3, Paris Saint-Germain 1,6 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Paris Saint-Germain galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 12. karşılaşma saati Cumartesi 23, karşılaşma Real Madrid ile Valencia arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Real Madrid galibiyeti, Real Madrid galibiyeti, Valencia galibiyeti, Real Madrid galibiyeti, Real Madrid galibiyeti ile sonuçlandı. Real Madrid bir sonraki maçını evinde Elche ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Getafe mağlubiyeti, deplasmanda Athletic Bilbao galibiyeti, evinde Cadiz beraberliği, evinde Atletico Madrid galibiyeti, deplasmanda Real Sociedad galibiyeti ile geçti.
Valencia ise bir sonraki maçta evinde Sevilla karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Espanyol mağlubiyeti, deplasmanda Levante galibiyeti, evinde Elche galibiyeti, deplasmanda Celta Vigo galibiyeti, evinde Vallecano beraberliği aldı. Real Madrid evinde 6 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet, Valencia deplasmanda 3 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 7 beraberlik, 5 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %49 Real Madrid, %28 beraberlik, %23 Valencia galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %50 Real Madrid, %33 beraberlik, %17 Valencia galibiyeti olarak bulunmaktadır. Yapılan gol analizi sonucu ise, Real Madrid 1,8, Valencia 1,1 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Real Madrid galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 13. karşılaşma saati Pazar 23, karşılaşma Villarreal ile Atletico Madrid arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, Atletico Madrid galibiyeti, beraberlik, Atletico Madrid galibiyeti, beraberlik ile sonuçlandı. Villarreal bir sonraki maçını deplasmanda Elche ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Levante galibiyeti, evinde Alavés galibiyeti, deplasmanda Real Sociedad galibiyeti, evinde Vallecano galibiyeti, deplasmanda Sevilla mağlubiyeti ile geçti. Atletico Madrid ise bir sonraki maçta evinde Levante karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Vallecano galibiyeti, deplasmanda Granada mağlubiyeti, deplasmanda Sevilla mağlubiyeti, deplasmanda Real Madrid mağlubiyeti, evinde Mallorca mağlubiyeti aldı. Villarreal evinde 6 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 7 beraberlik, 5 mağlubiyet, Atletico Madrid deplasmanda 4 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %32 Villarreal, %32 beraberlik, %37 Atletico Madrid galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %50 Villarreal, %20 beraberlik, %30 Atletico Madrid galibiyeti olarak bulunmaktadır. Yapılan gol analizi sonucu ise, Villarreal 1,7, Atletico Madrid 1,4 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 14. karşılaşma saati Pazar 20.30, karşılaşma Roma ile Juventus arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Juventus galibiyeti, Juventus galibiyeti, beraberlik, Roma galibiyeti, Juventus galibiyeti ile sonuçlandı. Roma bir sonraki maçını evinde Cagliari ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Milan ile henüz oynamadı, evinde Sampdoria beraberliği, deplasmanda Atalanta galibiyeti, evinde Spezia galibiyeti, evinde Inter mağlubiyeti ile geçti. Juventus ise bir sonraki maçta evinde Udinese karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Napoli ile henüz oynamadı, evinde Cagliari galibiyeti, deplasmanda Bologna galibiyeti, deplasmanda Venezia beraberliği, evinde Genoa galibiyeti aldı.
Roma evinde 6 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet, Juventus deplasmanda 5 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %39 Roma, %16 beraberlik, %45 Juventus galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %40 Roma, %25 beraberlik, %35 Juventus galibiyeti olarak bulunmaktadır. Yapılan gol analizi sonucu ise, Roma 1,2, Juventus 1,2 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 15. karşılaşma saati Pazar 22.45, karşılaşma Inter ile Lazio arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Lazio galibiyeti, Inter galibiyeti, beraberlik, Lazio galibiyeti, Inter galibiyeti ile sonuçlandı. Inter bir sonraki maçını deplasmanda Atalanta ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Bologna ile henüz oynamadı, evinde Torino galibiyeti, deplasmanda Salernitana galibiyeti, evinde Cagliari galibiyeti, deplasmanda Roma galibiyeti ile geçti. Lazio ise bir sonraki maçta deplasmanda Salernitana karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Empoli ile henüz oynamadı, deplasmanda Venezia galibiyeti, evinde Genoa galibiyeti, deplasmanda Sassuolo mağlubiyeti, deplasmanda Sampdoria galibiyeti aldı. Inter evinde 7 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet, Lazio deplasmanda 3 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %53 Inter, %21 beraberlik, %26 Lazio galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %63 Inter, %21 beraberlik, %16 Lazio galibiyeti olarak bulunmaktadır. Yapılan gol analizi sonucu ise, Inter 2,3, Lazio 1,2 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Inter galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir.